Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili su grupları. Sizin için çok kısa bir açılım yapacağız. Arkadaşlar bu açılım aylık açılım değil, haftalık da değil. Bu sizin son durumunuz nedirse, bugün gündeminiz, son durumunuz nedirse onunla alakalıdır. Önce kadınlarımıza sonra erkeklerimize bakacağız. Su gruplarına yengeçlerle başlıyoruz. Sevgili yengeç burcu kadınlarımız, son durumunuz, gündeminiz nedir? Gidişat yengeç burcu kadınlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı unutmayın lütfen. Yengeç kadınlarımız. Gidişatta siz kendinizi nasıl hissedeceksiniz? Yengeç kadınlarımız. Arkadaşlar biri birini bir şeye ikna etmeye çalışıyor. Diğer taraf korkuyor, kendini savunuyor. Çocuklarla ilgili bir durumunuz var. Bir aydınlanma yaşıyorsunuz, mutlusunuz. Güneş var burada, sıcak şehirler, ülkelerle ilgili bir durumunuz olabilir. Ama bu bir aydınlanmadır. Bu bir yenilenmedir. Bu bir sıcaklıktır. Pozitif bir ruh hali var. Tilki var. Evet, tilki yalan dolan bir takım şeyler var. Gündeminizde, durumunuzda. Tilki kendine ait olmayan bir tavuğu alıp kaçırıyor. Ama önünde güç duruyor. Güç diyor ki e, dur bakalım nereye gidiyorsun? Bu tavuğu nereye götürüyorsun? Ben burada güçlü kuvvetli duruyorum. E, bu kadınlar siz kendinizsiniz güçlü konumda. Belki sizi kandırmaya çalışan birileri var çevrenizde. Böyle naif, e, çocuksu bir yaklaşımla size geliyorlar. Siz de diyorsunuz ki hayır, ben daha güçlüyüm, ben daha kuvvetliyim. Kontrol benim elimdedir. Hiç kimse beni kandıramaz. Bilmiyorum sizden ne almaya çalışıyorlar, ne kaçırmaya çalışıyorlar, sizi neyle kandırmaya çalışıyorlar ama siz güçlüsünüz, kuvvetlisiniz. Bu erkek demeyeceğim. Erkek de olabilir, kadın da olabilir ama daha çok kadına benziyor burada. Ama bu sizin duruşunuzdur. Siz çok kuvvetli, güçlü duruyorsunuz. İki tane büyük arkananız var. Hmm. Bu tilki size hiçbir şey yapamayacak. Yapmak istese bile açığa çıkacak her şeyi. Yanınızda sizin aslan da var. Aslan o tilkiyi ne yapar? Parçalar arkadaşlar. Siz kendinizi nasıl hissedeceksiniz? Evet. Hiç kimse size ait olan hiçbir şeyi sizden alamayacak, kaçıramayacak. Ee, benim olan benimdir. Hiç kimseye vermeyeceğim, paylaşmayacağım. Duygularınızı da kendinizde tutuyorsunuz. Paranızı da kendinizde tutuyorsunuz. Ee, size ait olan her ne varsa size aittir. Hiç kimse onu sizin elinizden alamayacak sevgili Yengeç burcu kadınlarımız. Bir yere temel atıyor da olabilirsiniz bu dönemde. Ya da bir şeyler biriktiriyorsunuz. Topluyorsunuz.
Bu bilgi olabilir, bu finans olabilir, bu yaşadıklarınız olabilir. Bendedir hepsi. Bendedir, tutuyorum. Vakti zamanı geldiğinde açacağım diyorsunuz sevgili Yengeç burcu kadınlarımız. Bakalım Lenormand ne diyeceksin bu durumunuza? İş, güç, her nedirse, bakın işle alakalı bir durumunuz varsa merak etmeyin. Hiç kimse size hiçbir şey yapamayacak. Siz güçlüsünüz, kuvvetlisiniz ve stabilsiniz yerinizde. Ailenizde de aynı şekilde, ilişkinizde de aynı şekilde. Pek e, kıpırdamıyorsunuz siz sanki yerinizden. Birileri sizi bir şeye ikna etmeye çalışıyor. E, hadi şunu yapalım, bunu yapalım, şöyle davranalım falan. Siz diyorsunuz ki yok. Benim yaşadıklarım bendedir. Ben topladıklarımı kimseyle paylaşmayacağım. Dediğim gibi bu finans da olabilir. Bu duygularınız da olabilir. Elde ettiğiniz mevki de olabilir. Bakalım Lenormand ne diyecek yengeç kadınlarımızın bu durumuna. Sağlıkla ilgili bir probleminiz varsa ya da cesaret güç gerektiren bir durumunuz varsa, karmik bir durumunuz varsa, size zor gelen, ağır gelen herhangi bir şekilde ve uzun zamandır devam eden herhangi bir sıkıntılı bir durumunuz, döneminiz varsa bununla ilgili elinize bir fırsat geçecek, anahtar geçecek arkadaşlar. E, korkmayın, merak etmeyin. Şans sizden yana olacak. Siz bir fırsat, bir anahtar bulacaksınız. Çözeceksiniz olayı. Her ne olayınız varsa, yalan, dolan, karmik, haç çözülecek, merak etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Yengeç burcu erkeklerimiz. Yengeç burcu erkeklerimiz. Sizin durumunuz, gündeminiz nedir? Etki veya siz kendinizi nasıl hissedeceksiniz bu durumda? Çok güçlü bir konumunuz var, duruşunuz var. Yeni patron gelmiş olabilir size. Veya gençseniz size baba figürü var burada ya da otoriter bir figür var burada ya da bu sizin kendi duruşunuzdu. Belirli bir yaştaysanız bu sizin kendi duruşunuzdu. İmparator burada çok güçlü duruyor. Ve burada bir canlanma var, bir teklif var. Çocuklarla ilgili bir durum var, işle alakalı bir durum var. Ee, bir canlılık var burada, bir teklif var ama güvenmiyorsunuz, bekliyorsunuz, bilgi topluyorsunuz, takibi alıyorsunuz, haber bekliyorsunuz ve uzun zamana yayıyorsunuz. Sabır, denge sabır kartıdır.
Uzun zamana yayıyorsunuz. Acele etmiyorsunuz. Evet, bir adım atabilirsiniz. Haberde bekliyorsunuz ama dediğim gibi şimdilik takiptesiniz. Hazır ol da bekliyorsunuz. Bilgi topluyorsunuz ve uzun zamana yayılıyor bu durum. Siz kendiniz de yayabilirsiniz. Sizi nasıl etkileyecek? Aziz var burada. Doğru olan neyse siz onu yapacaksınız. Merak etmeyin, korkmayın. İşinizde her şey, işinizde her şey yolunda olacak. Evinizde, ailenizde her şey yolunda olacak. Allah sizden yanadır. Doğru olan nedirse siz onu yapıyorsunuz, onu yapacaksınız. Güçlüsünüz, kuvvetlisiniz siz. İki tane de büyük arkananız var. Lenormand ne diyor sizin bu durumunuza? Yengeç burcu erkeklerimiz. Partnerlik var arkadaşlar. Bir yuva inşa ediliyor. Çocuklarla ilgili, kendinizle ilgili, işle ilgili her nedirse bir değişim, bir yenilenme var burada ve bir partnerlik var. Uçuşlarınız da olabilir. Seyahat, değişiklik, başka şehirler. Ama daha çok yuva inşa etmek. Bir yuva kuruluyor burada. İlla ev, aile değil, iş de olabilir. Bir birliktelik var burada, bir partnerlik var burada. Evet, şimdilik olay sizin için kapalıdır, gizlidir, kitap var ama Allah sizin yanınızdadır. Güç sizin yanınızdadır. Her şey güzel olacak sevgili Yengeç burcu erkeklerimiz. Evet, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.